Evet, yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç. Burası hemen Ahat Mahallesi'nin arka tarafları ve bu yolu da geçen seneden hatırlayacaksınız. Çünkü geçen sene yazın kullanmış olduğumuz bir yol ve suyun geriye doğru çekilmesiyle bakın ta buraya kadar çıkmıştı normalinde ve geriye doğru çekilme devam ediyor enerji üretimiyle. Karşı tarafta Yusufeli'ni göstermek istiyorum fakat görüntü bulanık olabilir kar ve sisten dolayı. Yirmi beş Aralık itibariyle çok fazla kar almaya başladı. Bakın şöyle tam şurası, şuradaki bu burun, yani tam şöyle bu taraf Hamzet Mahallesi'nin olmuş olduğu yer. Karşısı Kazora Mahallesi'nin arkaları ve orası şu anda göstermiş olduğum yer üçüncü bölgenin etapları. Böyle devam ettiğimiz zaman hastanenin hemen arkasına doğru ikinci bölge, ikinci etaplar. Su seviyesi nereye kadar daha çekilecek? Şöyle bir altı yüz kırk altı yüz altmış koduna kadar geri çekilmesi bekleniyor enerji üretimiyle beraber ve haliyle halen daha geriye doğru bu seyre devam edeceğiz. Şöyle yukarıda Karadağ mevkisine doğru görmektesiniz. Tabii kar yağışı ile beraber çok fazla görünmüyor ama bakın bu yol buraya kadar zaten sonu. Geçen sene kullanmakta olmuş olduğumuz bir yol. Hemen şu burun Ahat Mahallesi'nin mezarlığının oraları hatırlayacaksınız ve ta şu karşısı hastanenin hemen arkaları. Bölgedeki coğrafi olarak sizlere de tarif etmiş olayım. Ve böyle bu tarafa doğru, sol tarafa doğru gidip Artvin'e doğru ilerliyorduk su kavuşumuna. Oradan bir kavşak vardı Erzurum'a, Artvin'e ayrılmakta olan. Geldiğimiz zaman ilçeye sizi ilk karşılayan mahalle burasıydı. Ahat Mahallesi'ne, ardından hastaneye, hastaneye döndüğünüz zaman ilçe görünüyordu ve karşılarda da Kazahoro Mahallesi'ni görmekteydiniz. Şu anda bu bulunmakta olduğum yer e, eski, dediğim gibi şöyle baktığınız zaman hemen Ahat Mahallesi'nin o caminin deresi vardı. Caminin olmuş olduğu derenin devamı böyle yukarıya doğru geliyor. Ve burası da zaten yeni yol. Bu tünelden çıktığınız zaman henüz bitmeyen o köprüye, o köprüden de karşıya, o köprü geçtikten sonra ilçeye geçmektesiniz. Su seviyesi devam ediyor. Ta karşılarda Tekkale Viyadüğünü de görebilirsiniz. Sis var biraz kardan dolayı çok fazla görünmüyor ama buradaki son durum bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç itibariyle böyle devam edecek. Su seviyesi çekilmeye enerji üretimiyle beraber Ocak ayında tam kapasiteli başlayacak. Ama su altı yüz kırk altı yüz altmışlarda kalacak deniliyor. Bakacağız nerelere kadar dolacak. Çünkü ben yazın çekmiş olduğum videolarda altı yüz kırk altı yüz altmış kodlarını nerelerde telaffuz etmişim sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve buradan da her vadide gidip bu su seviyesi en fazla buraya kadar çekilir diye sizlere göstereceğim. Ama tabii ki bu geçici bir çekilme. Bahar aylarıyla beraber bu su seviyesi dolacaktır. Dolduğu zaman tabii ki Bizi yanıltmasın. Artık bu su burada kalır diye. Çünkü o su seviyesi değişkenlik gösterecek. Yusufeli'yi gösteremedim sizlere kar ve sisten dolayı. Bakın şu karşıda hastanenin hemen arkaları buralar. Çekimlere devam edeceğiz. Takipte kalırsanız mutlu olurum. Daha fazla, daha iyi çekimlerde sizlere aktarmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir başka uzun bir videoda sizlere daha fazla net ifadelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.